bahsettiniz. Peki intihar riski veya düşüncesi olan bir kişi bölgede kime, nereye ya da nasıl başvurabilir? Ya da yakını e, kişi de örneğin bunu fark etti ya da onunla paylaştı. Onu nasıl yönlendirebilir? Bunu özellikle de depremden daha yoğun etkilenen e, ve o bölgede hastanelerin çok da aktif olamadığı bölgeler açısından e, merak ediyorum. Bilna Hanım bu konuda e, ne söylemek istersiniz acaba? Ee, şöyle böyle e, artık aslında tüm Türkiye genelinde e, deprem yaşamış bireylerin artık yaygınlaştığını görüp gözlemekteyiz. sadece e, depremden etkilenen e, illerde değil onun dışındaki pek çok bölgede e, afetten etkilenen kişiler yaygın olarak bulunuyorlar. Bu kişilerde eğer intihar düşüncesi varlığı tespit edilirse kişilerin mutlaka e, bulundukları en yakın sağlık istasyonuna başvurmaları gerekiyor. Eğer bu bir çadır kentte e, bir çadır polikliniğiyse buraya acil olarak başvurmaları hissettikleri duyguları, düşünceleri e, mümkünse bir ruh sağlığı profesyoneliyle paylaşmaları gerekiyor afet koşullarında. E, ancak hani illerde afetten etkilenen değil, diğer illerde var e, yaşıyorlarsa mutlaka e, en yakın e, sağlık istasyonuna başvurmaları oldukça önemli olacaktır. Burada da e, Ruh sağlığı profesyonellerinin dikkat etmesi gereken e, afekteki risk e, derecesinin değerlendirilmesi aslında. E, risk değerlendirilmesinde de temelde iki yöntem kullanılıyor aslında. yine e, Birbirlerine çok da üstünlükleri olmadığı ifade ediliyor. Bunlardan ilki klinik görüşme ile riskin değerlendirilmesi, diğeri de ölçekler yardımıyla riskin değerlendirilmesi. Birbirlerine üstünlükleri yok. Ama burada dikkat etmemiz gereken esas nokta intihar kişinin intihar düşüncesinin olup olmadığını direkt bir direkt şekilde sormamız, yöneltmemiz. Direkt sorularla niyetinin ne olduğunu, varsa bir planı bunları değerlendirmek. Kişinin e, sorun alanlarının neler olduğunu belirlemek, geçmişte intihar davranışları varsa bunları tespit etmek, e, intihar davranışını ne zaman ortaya koymayı planlıyor, buna, buna dair herhangi bir planı var mı, intihar aracına erişim kolaylığı nasıl? kişinin kendisi yanında başkalarına zarar verme gibi bir e, niyeti e, var mı, seçtiği yöntemin öldürücülüğü nedir? Bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Bu değerlendirmelerin sonucunda kişinin yatırılarak mı, ayaktan mı e, tedavi protokolüne alınacağına karar verilmesi gerekiyor. Elbette hani tüm bu değerlendirmelerin yapılması için uygun koşulların sağlanması gerekiyor. Hastaya uygun şekilde sorabilmek uygun şekilde terapötik bir işbirliği kurabilmek, iletişimde uygun metotlar kullanmak son derece önemli. Mutlaka kültürel farklılıklara da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bazı kültürlerde intihar davranışı dile dökülemeyen, ayıplanan, damgalanan, günaha eş, günahla eşdeğer görülen önemli eylemlerden bir tanesi. O yüzden intihar etmeyi düşünüyor musunuz? bazı durumlarda direkt sormamız mümkün olmayabilir. Bu e, bu süreçlerde e, ölsem de kurtulsam de, diye, düşündüğünüz olur mu şeklinde sorular yönelterek e, bu kişi, e, bu durumun tespitini sağlayabiliriz. Hı hı. Evet, e, bu hastaya nasıl yaklaşacağımızdan bahsettiniz. Aybeniz Hanım buyurun. Ee, ...kusura bakmayın yani, bir orada bir böldüm ama... ...belki şöyle bir ekleme de önemli burada... Ee, ...bazen de hani kişinin... E, ...ruh sağlığı profesyoneline temasını... E, ...yakınları sağlıyorlar... ...yani burada... E, ...Gül'ün hocamızın dediği yani... ...ruh sağlığı profesyoneline aslında ulaşmak... ...çok kritik çünkü o değerlendirme yapacak... ...ve bir yol haritası çizecek... ...bir şekilde o intihar düşüncesi olan intihar niyeti olan kişiye ruh sağlığı çalışan yani psikiyatristlerle e, en azından sahada olan ya da diğer ruh sağlığı çalışanlarıyla bir şekilde temasını sağlamak gerekiyor. E orada da şunu önemsiyorum ben. Bazen e, bu kişi yakınımız olduğunda e, bunu duymayabiliyoruz biz. Yani ya da kişinin e, bu e, intihar düşüncesini ciddiye almayabiliyoruz. Yani zaten o şu şu sebepten bunu yapmaz gibi düşünüyoruz. Ya da diyoruz ki ya bir gün önce gelecekle ilgili şöyle şöyle hayaller yapıyorduk. Şimdi bu bugün bu nereden çıktı? Ya da onu çok sorarsa, onu çok kurcalarsa. ...aklına daha çok o girecek diye yani aklını daha çok bulandıracağını düşünerek endişelenebiliyor. Yani o yüzden burada e, sevdiğiniz biri, yakınınızda biri eğer böyle bir düşünceden bahsediyorsa iki tane şey akılda tutmakta fayda var. Bir, zaten intihar e, doğası gereği ikircikli bir düşünce. Yani intihar düşüncesi her zaman aynı şiddette olmayabilir ya da her zaman gelmeyebilir. Ama eğer bir kişinin aklına intihar düşüncesi geliyorsa, bir intihar niyeti varsa e, bununla ilgili o kişiyle konuşmak gerekiyor. İkincisi onu yardım almasına teşvik etmek gerekiyor. Yani az önce söylediği Gülün Hocam o değerlendirme yapmak üzere bir ruh sağlığı profesyoneline başvurması e, gerektiğini anlatmak gerekiyor. Çünkü bazen kişi de yani gitsem ne olacak, ne değişecek? Bana hani ne yapabilir ki? Yani ben böyle bir durumdayken konuşsam psikiyatristle ne olacak ki gibi düşünebiliyor. Ama bizle gelip görüştükten sonra aslında yaşadığı sorunla ilgili baş etme ile ilgili başka alternatifler olabileceğini de kişi fark edebiliyor. Yani o yüzden orada kişinin yakınlarının o çağrıya kulak vermesi çok önemli. Yine şunu da biliyoruz, onu da son olarak eklemek istiyorum. E, intihar sonucu hayatını kaybeden kişilerin çok büyük bir oranının e, öncesinde bir yakınına intiharla ilgili bazı e, şeyler söylediğini, aslında yardım almaya çalıştığını biliyoruz ve bunun çok anlamlı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü eğer bu kişilerin yardım çağrısına kulak verilebilmiş olsa, bir şekilde yardım alması teşvik edilebilmiş olsa ve e, psikiyatrik tedaviye örneğin erişimi belki sağlanabilse bir ruhsal hastalığı varsa intihar sonucu o kişiyi biz kaybetmeyebiliriz. O nedenle burada hani o erişim gerçekten çok kıymetli. Evet.